Merhaba arkadaşlar, Bali'den herkese selamlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Nusa Dua'dayız. 4 tane Türk arkadaşımız misafir olarak geldi. Kendilerini Nusa Dua Uluwatu'ya getirdik. Arkamda duran GWK heykeli, içeride çok fazla Türk arkadaşlarımız var. Onlar da zaten içeride halen geziye devam ediyor. Şimdi arkadaşlarımdan sizin için tecrübelerini soracağım. İçeride neler yaşadılar, neler gördüler, sizlere burayı tavsiye edecekler mi? 3. Hocam merhaba, hoş geldin. Bugün Nusa Dua'dayız. Bugün seninle GWK'yı gezdik. Heykelin içerisini gördün, müzeyi gördün, artı Bali dansını gördün. Neler anlatmak istiyorsun? Neler söylemek istersin takipçilerimize? Buraya yeni gelecek olan arkadaşlarımıza tavsiye ediyor musun? Lütfen fikirlerini ve görüşlerini belirtirsen sevinirim.
Bence Bali Adası'na geldiğimizden beri en güzel saatlerimizi geçirdik. Ahmet arkadaşımız sayesinde. Burası sanıyorum Hinduizmin bir tapınağı ve dini ritüellerinin yaşandığı bir merkez. Çok güzel bir yer. Değişik danslar gördük, ritüeller izledik. Ahmet arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Mutlaka Bali'ye gelen arkadaşların buraya uğraması lazım. En önemli güzel yerlerden biri.
Az önce Cüneyt Hocam fikirlerini paylaştı. Şimdi Cevat Hocam'dan fikirlerini paylaşmasını istiyoruz. Arkadaşlar orada bir ufak isim hatası oldu. Cevdet abi diyecektim. Yanlışlıkla Cevat dedim. Abi kusura bakma bunun için.
Evet, Bali'ye geldiğinizde tek kelime Ahmet'i bulmadan dönmeyin.
Toparla önce.
Evet, Cevdet hocamız görüşlerini paylaşmaktansa sadece tavsiyede bulunmak istedi. Şimdi sıra Mehmet hocamızda, lütfen.
Evet, ilk defa Uzak Doğu turuna çıktım. İnanılmaz yerler gördüm. Bu yerlerden bir tanesi de Garu. Çok güzel, muhteşem gezilecek bir ada. Adanın güzel bir tarafı daha doğrusu. Gezilecek yerler listesinde ilk 10'da.
Teşekkür ediyorum Mehmet hocam. Evet arkadaşlar, benimle Bali turuna çıkan hiç kimse bu zamana kadar pişman olmadı. Her zaman sevilecek, görülecek yerlere götürüyorum. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışıyorum insanlara burada. Sizler de geldiğinizde benim başımın tacı ve misafirim olacaksınız. Şurada Bali'nin güzelliğini görüyorsunuz, adanın. Ama bugün inanılmaz şekilde içeride çok fazla Türk arkadaşlarımızı gördük. Tabii ki bugün de fazlasıyla Java adasından, Surabaya'dan, Bandung'dan gelen lokal insanlar var. Bu adaya devamlı olarak lokaller geliyor. Gelmeye de devam edecekler. Hep öğrencilerin gezi turları düzenleniyor burada. Onlarla bazen karşılaşabiliyoruz. Ama şöyle bir şey vereyim.
Saat 2 ile 4 arasında yöresel Bali dansı oluyor içeride. Akşam saat 6'da da şöyle göstereyim, hatta Bali dansının fotoğrafları da var içeride. Hatta dışarıdayız biz şu anda, çıktık. Şu da heykelin ufak şekilde yapılmış hali. Arkasında zaten büyüğü var. Akşam saat 6'da da ateşli gösteri oluyor. Bizim tabii ki buna beklemek için vaktimiz olmadığı için şimdi başka bir yere gideceğiz. Adanın belli bir ucunda bir bar var. Aslında bu bar biraz dağ tepesinde kalıyor, deniz kıyısında. Şimdi birazdan oraya geçeceğiz. Ama sizin eğer vaktiniz olursa akşam saat 6'yı beklerseniz o gösteriyi yakalarsınız. Biz maalesef bugün o şansımızı kaçırdık çünkü şu anda saat 3. Bizim başka bir yere gitmemiz gerekiyor. Yarın da Allah kısmet ederse Cüneyt Hocam da görmek istediğini söyledi. Yarın Dolphin'e gideceğiz, Singaraja'ya. Singaraja'da, Singaraja Buleleng Lofina'da bot turları oluyor. Deniz açıklarında yunus balıklarının eğlenceleri var. Aslında eğlenceleri değil, sadece geçişlerini izliyoruz. Sadece sabah saatlerinde bu geçişler sağlanıyor. O zamanlarda insanlar tura götürüyorlar. Sabah saat 6'da tabii ki erken saatlerde kalkmayı seven arkadaşlarımız varsa bu tura dahil olabilir. Onun haricinde Singaraja'da ne yapabilirsiniz? Singaraja'da yapabileceğiniz zaten orada birkaç tane waterfall var. Şelale ve şelale havuzu var. İnanılmaz derecede soğuk. <clears throat> Oraları da görmenizi tavsiye ederim. Oraları gördükten sonra Singaraja'ya yakın olan bir tapınak yeri var. Kintamani. Kintamani'ye gidersiniz. Kintamani de orada en yüksek tapınağı da görme şansınız olacak. Çünkü aynı bölgede olduğu için yakın bir mesafede olacak. Çünkü ada aslında çok büyük. Gezmek için ortalama 2 hafta, bilemediniz 20 güne ihtiyacınız var. Kısa sürede buraya gelmek isteyenler varsa mesela hani 3 günlük 5 günlük çok fazla yer göremezsiniz ancak. Çünkü ada çok büyük olduğu için gezilecek çok fazla yerleri var. Ben aslında buraya insanlar geldiği zaman ilk tavsiyem lokallarla beraber arkadaş olmalarını tavsiye ediyorum. Onlarla beraber konuşun, gezmeye gidebilirsiniz, tanışabilirsiniz, dışarı çıkabilirsiniz. İlla bayan olacak diye bir kaydı yok. Erkek arkadaş da edinebilirsiniz burada. Onlardan daha çok fikir alabilirsiniz çünkü tecrübeli kişiler oluyor. Size şöyle etrafı da göstereyim. Burası zaten trafiğe kapalı. Glow Park diye geçiyor burası. Yani büyük bir park alanı.
Mehmet Hocam, sen ilk defa Türkiye'den dışarıya çıkıyorsun. Daha doğrusu Türkiye'den derken şöyle söyleyeyim. İlk defa 12 saatlik bir yolculuk yapıyorsun.
Evet.
Yolculuğun nasıl geçti en başta?
Valla ben çok korkuyordum. Panik atak hastasıyım. Ama gayet keyifli geçti. Gırgır şamata, üç arkadaş gırgır şamata yaparak yani. Keyifliydi yani. Korktuğum gibi geçmedi uçak.
Bütün tavsiyelerime uyduğun için bu kolaylıklar da sana sağlanmış oldu.
Evet. Aynen.
Ha, bu arada arkadaşlar Türkiye'ye hediyelik eşya götürmek isteyen varsa burada hediyelik eşya dükkanları da var. Buradan da alışveriş yapabilirler. Ama dışarıya göre biraz pahalıdır. Çünkü turistik bir bölge olduğu için yani aslında tavsiye etmiyorum ama Bali'ye gelen arkadaşlarımız çoğu Krisna Ole Ole diye bir yer var Kuta'ya yakın. Oraya gidip alışverişlerini yapabilirsiniz. Yapabilirler. Bakın arkadaşlar şöyle ufak otobüsler var. Sizi girişte karşılıyor. Bilet alanına götürüyor. Bilet alanına. Ha bu arada bilet ücretlerini de size söyleyeyim. Giriş 125 rupiye. Yani ortalama TL bazında 250 TL. Artı ekstradan 40 rupiye de veriyorsunuz. O da servis ücreti. Bu da size 165 rupiye denk geliyor arkadaşlar. Yani 330 TL civarında buranın girişi. Artı çıkışa denk geldiğinizde tam karşı tarafınızda restoran var. Restoranda ücretsiz welcoming içeceklerinizi içebilirsiniz. Oranın da manzarası gerçekten inanılmaz. Orada güzel fotoğraflar yakalayabilirsiniz. Sakın sakın orayı es geçmeyin. Az önce oradan çıktık ama videoyu sonradan yapmaya karar verdik. Birazdan size diğer gittiğimiz bölgeden de tekrardan video yapacağım. Sizden ricam lütfen videoyu beğenip takip edebilirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden herkese teşekkür ederim. İyi seyirler.